Şöyle bir yakalama olsaydı ne diyecektik? Kimura diyecektik muhtemelen. Şimdi bak. Bak. Boşta. Şimdi diyelim ayağım uzandı. Şu bacağım uzandı. Bak. Bak. Bu neydi? Bak. Buradan buraya yaklaştıkça boynu ne yapıyorduk?
Timsah
Zorluyorduk. Hatırladın mı?
Timsah boğmasıydı hocam.
Timsah boğması. Döndükçe boynu zorluyorsa o timsahın kuyruğu anlamına geliyor. Kuyruk dönüyor aslında. Evet. Kim var gösterecek? Ya da sorusu olan var mı? Genel olarak. Farklı şeylerle çalışıyordunuz. Bunu tanıtmış olduk. Bunu artık bir kafanızda değerlendirin. Tamam mı? Yani kasa vurarak da eğebilirsin. Hemen gir.
Bir kalp doktoru olarak evimde artık istemediğim üç şey. Mikrodalga fırınımı attım. Radyasyon, besin değeri kaybı duymaktan sıkıldım çünkü. Buharlı fırın tercih ediyorum artık. Teflon tavalarımı da attım. Kanserojen olmaları, hormonlarımızı bozmaları artık duymak istemiyorum. Döküm tava aldım, bir de çelik tava. Benzer olarak teflon hazneli air fryer'ımı da attım. Yerine cam hazneli olanını aldım. Çünkü yeni nesil ve daha sağlıklı. Hem izlemesi de oldukça keyifli oluyor. Görüşmek üzere.